Şu kamerayı açmayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Evet, şimdi kanalımda uzun zamandır güldüğüm en iyi yorumu söyleyeceğim size. <laughs> Bir yorum bir şey yazmış. Ekim bitenler nerede? Yani nerede? Ve çok haklı. <laughs> O yüzden önce Eylül sonra Ekim bitenleriyle böyle anlatmak için buraya oturdum ve bunu iki videonun da başına koyacağım. Şimdi klasik girişimizi yapıyoruz tabii ki. Herkese yeniden merhaba ve yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Eylül bitenlerini anlatacağım. Kasım'ın sonunda olabiliriz ama Eylül bitenlerini anlatmak için her zaman iyi bir vakittir Eylül'den sonra diye düşünüyorum. O yüzden şimdi <laughs> Eylül bitenleriyle başlıyoruz. Bir tane kapsül kahve var sadece bu ay. Çünkü 40'lı bir paket kendisi. Jacobs'un Lungo serisinden bu 8 numara olanı ve galiba 12'ye kadar gidiyor sertlikleri. Bunun sertliği 8. Yani seviyorum bunları ve böyle sürekli aynı şeyi içmek de güzel bir fikir. Böyle 40'lı bulursam eğer, şöyle tam kapatalım. Böyle 40'lı bulursam bir daha yine alırım. Çok iyiydi. Bu arada bunun fiyatı çok çok uygundu. 3,5 euro falan olması lazım. Benim aldığım en ucuz kapsül kahve olabilir. Bunu indirimde ya da indirimsiz, zaten indirimsiz pek olmuyor. Genelde böyle her zaman olmayan ürünlerin olduğu bir köşede oluyor bu. Bunu bulduğum zaman hangi çeşidi olursa olsun gerçekten alacağım tekrar. Size de böyle 40 bulursanız almanızı tavsiye ederim. Yani tatları güzel olduğu için 40 tane aynı şeyi içiyorum gibi hissetmiyorsunuz. Çekirdek kahve içmek gibi. O yüzden tavsiye ederim bunu. Çekirdek kahve demişken Tchibo'nun kafe kremasından aldım. Bu benim Berlin'den turist olarak geldiğimizde aldığım ilk kahveydi ve ben bunu Türkiye'ye götürmüştüm. Şuradaki kapağı sayesinde de hani bunu böyle uzun süreli bir kahve saklama kavanozu gibi kullanmıştım. Hatta bunun içerisinde böyle şöyle bir ağzı var, böyle açıp açıp koyuyordum işte kaşığıyla falan birlikte. Böyle bir anısı var bunun benim için. O yüzden geldiğimizden beri hiç içmemiştik. Yani bu yine güzel bu arada ama diğerini hiç sevmedim. Onun galiba yakasında ya da herhalde onun kasında anlatacağım diye hatırlıyorum. Bu güzel ama bunun açık renklisini <laughs> almayın. Bence hiç güzel değil ama bu güzel. Bunu tavsiye ederim. İndirimli bulursanız Tchibo'dan her zaman böyle kahve alabilirsiniz. Ben seviyorum bunu genel olarak. Bitenler birazcık kısa olacak bu arada. Onu da söyleyeyim. Nedense Ağustos'ta galiba çok fazla şey bitirmişim. Az ürün var bu sefer. Şöyle Dontodent'in antibakteriyel ağız çalkalama suyunu bitirdim. Bunu bu arada biz bu eve taşındığımızda almıştık ve neredeyse bir yıldır bizimle birlikte. Mert alkolsüz sevmiyor. Şurada gördüğünüz gibi bu alkolsüz. Alkolsüz sevmediği için bunu hep ben kullandım. Bu galiba mor olanı olması lazım. Yani bunu böyle arada kullanmayı seviyorum.
Böyle, hayır yok, bu yeşilmiş şuradaki kalanından hatırladım. Bu yeşil şimdiki galiba mordu. Ben bunu seviyorum açıkçası. Böyle hani hem alkolsüz olduğu için ağzımı yakmıyor hem de böyle bazen ferahlık istediğim zaman, ekstra ferahlık istediğimiz her zaman beni kurtaran bir ürün oluyor bu. Ben memnunum. Çok uygun fiyatlı ve alkolsüz olduğu için de hep aldığım bir marka. Sıradaki ürünümüz de iki tane duş ürünü. Bunun bayağı canını çıkarmışım. Şöyle Fresh'un aloe veralı bir duş jeli. Bu hassas ciltler için bir duş jeli ve böyle bunun kokusunu çok seviyorum. Bir koklayalım tekrar. Bunun kokusu o kadar güzel ki böyle sanki yağmur ormanlarında <laughs> gibisiniz. O kadar güzel. Böyle nasıl söylesem temiz ve böyle huzur veren bir kokusu var. O yüzden bunu seviyorum. Bundan büyük ihtimal refli olanından tekrar alırım. Yani bunun nedense ambalajını böyle bir tuhaf yapmışım ama bundan bir tane daha var elimde ve o da bitmek üzere. Onun ambalajını atmayacağım çünkü böyle refil aldığım zaman içine doldurması iyi oluyor. Ama galiba bunu da çok uzun süredir sürekli içine doldurdum ve çok fazla kirlendi ve yıprandı diye galiba ambalajı. Bunu atıyorum. Evet, bir tane daha en sevdiğim şampuanlardan bir tanesi olan Garnier'in bu. Yani bu serinin bu kokusunu o kadar çok seviyorum ki. Yine bu ikisinin kokusunu çok seviyorum. Biraz önce anlattım ve bunun da. Bu var ya böyle hani Kerastase gibi falan kokuyor. Çok güzel kokuyor. Bu da makadamia fındıklı ve Hindistan cevizi sütlü bir şampuan. Bunun refili satılmıyor. Ben bunu yılda bir tane büyük boyunu kendime almayı hak görüyorum nedense. Hani böyle refilinden alayım sadece diye çok uğraşıyorum böyle şampuanlar ya da duş jeller için ama bunun sadece yulaf sütlü ve pirinç sulu, bir de ballı olanının refili satılıyor. Bunu satılmıyor. Eğer bunu satılıyor olsa gerçekten bir daha böyle gidip de plastik almak istemem. Ama bunu alıyorum. Çok seviyorum çünkü bunu. Bu benim hem böyle saç diplerime çok iyi geliyor. Buraya ilk geldiğimizde buranın suları çok kireçli ve çok ucuz şampuan kullanırsanız eğer ve saç deriniz de hassassa eğer benimki gibi, benim mesela kafam yani pul pul döküldü ve o kadar çok kaşınıyordu ki anlatamam size ilk geldiğimde ve bu şampuan benim yani kurtarıcı meleğim gibi bir şey olmuştu ve ben bunu marketten almıştım o zaman. Sırf o şampuan değiştireyim diyor. Yakınımda o anda DM yoktu. Rewe'den almıştım. İlk Airbnb'de kaldığım zaman hiç unutmam. Yani o yüzden bu şampuanın benim için çok özel bir yeri var. Nedense beni kurtarmış gibi falan hissediyorum. O yüzden bunu böyle yılda bir iki kere alıyorum açıkçası. Bir de yeni bir şeyler deniyorum. Bu plastik atık olayını azaltmak mı dersiniz yoksa yeni deneyimlere açık olmak mı dersiniz? Balea'nın katı şampuanını aldım ilk. Böyle birkaç markanı daha deniyorum. Bu katı şampuan olayını biraz Sanki böyle abartılmış bir şey olarak görüyorum. Böyle çok fazla insan anlatınca ama şöyle söylemem gerekir ki gerçekten sadece şampuanın yani şampuanla tek farkı bence saçı çok kurutması. Ya benim saçım mesela böyle gıcır gıcır yapıyor ki benim saçım mesela yağlıdır. Mesela şu anda elimi falan da sürekli sürüyorum ya. Mesela şu an öğleden sonra ama benim yarın sabah saçlarım kesin yağlanır. Hani her gün yıkamama rağmen böyle. Belki de her gün yıkadığım için böyle. Oraları karıştırmıyorum. Ama hani ben dayanamıyorum, yıkıyorum. O yüzden hani zaten genetiğim böyle falan filan. Neyse bu böyle uzar gider ama benim saçımda bile bu gıcır gıcır yapıyor ve çok fazla kuruttuğunu ve bütün nemini aldığını hissediyorum. Yani bilmiyorum, katı şampuanla ilgili böyle <laughs> gidip geliyorum ama bence seyahatler için kurtarıcı. Bu arada onu söyleyeyim. Yani sıvı şeyine takılmıyorsunuz. Bitmez, akmaz, kokmaz. Yani böyle gerçekten çok güzel bir şey bu arada seyahatler için ama ben bunu aldım da böyle hani haftada 1-2 kere falan maksimum kullanıyorum. Onun dışında çok çok kurutuyor saçlarımı ve çok elektriklendiriyor. O yüzden bu konuda birazcık kafam karışık. Ama bu da mesela güzeldi. Hani lime limonlu ve Hindistan cevizli bir şampuan ve gerçekten de uygun da fiyat. Hani 2 küsür euro olması lazım. Ve bunu ben bir yanına bir bedava kampanyasından aldım. Çok çok daha uyguna geldi. Katı şampuanla ilgili ya da katı duş jeliyle ilgili. Katı duş jeli dediğiniz şey de sabun aslında. Biraz daha sabunun nemlendirilmiş hali. Onun o tarafına varım mesela. Hani o çok daha iyi oluyor benim için. Ama şampuan konusunda birazcık kafam karışık. Belki de yağ ile desteklemek lazım, bilmiyorum. Yani o konuda birazcık böyle şeyim. Hani şu anda çok saçıma işte ya da cilt bakımında bu aralar çok böyle rutinimin dışına çıkıp bir şey deneyeyim, ekstra bir bakım yapayım gibi bir vaktim olmadığı için bunları şu anda yapamıyor olabilirim. Ama katı şampuan kullandıysanız, lafı çok uzattım. Bana yazarsanız yorumlarda çok sevinirim. Ama bunu da tavsiye edebilirim eğer katı şampuan kullanıyorsanız ya da seyahatler için güzel. Hem küçük hem güzel. Ve son ürünümüz. Bunun hakkını vere vere <laughs> kullandım yani gerçekten. Wet n Wild'ın Hard as Ice. Aynen. Hard as Ice. Yani buz kadar sert bir top coat'u. Bunu uygulayın. Gerçekten ojeniz en az 3 gün hiç çıkmıyor. Müthiş bir şey yani. Bu ojenin kalıcılığını da arttırıyor. Yani inanılmaz bir top coat. Benim bugüne kadar kullandığım en iyi top coat olabilir. Ben bu aralar daha böyle hani ojemi günlük çıkartayım, işte 2 güne bir çıkartayım, üstüne parlatıcı süreyim, sadece yetsin, yeter. Hani kolay çıksın, kat kat uygulamayayım falan derdindeyim. Ama bu ürün gerçekten özellikle kırmızılar, işte böyle koyu renkliler falan için çok güzel ve böyle çok koyu bir, daha doğrusu kalın bir fırçası da var. Çok çok güzel bir ürün bu. Bunu eğer iyi bir top coat arıyorsanız, hala satılıyor mu emin değilim çünkü ben bunu gerçekten yıllar önce falan almıştım ve çok da bereketli bir ürün Wet n Wild'ın.
Bitmedi. Yani 3 yıldır falan benimle olabilir ve daha Eylül ayında yeni bitti. Bu böyle artık macunlaşmıştı. Ona rağmen çok iyi bir üründü bu arada. Çok güzel bir ürün bu. Bunu gerçekten canı gönülden tavsiye ederim size. Evet, şimdi Eylül bitenlerin sonuna geldik. Bu ay birazcık az ama böyle hani büyük ürünler bitmiş. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. İçlerinden sizin de kullandığınız varsa ve katı şampuanla ilgili özellikle yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Ekim bitenler de yarın, evet yarın görüşmek üzere. Şimdi hoşça kalın.